Biraz önce müthiş bir olayı birlikte izleyeceğiz demiştim. Ne demiş eskiler? Duyduğuma mı inanayım, gördüğüme mi inanayım? Ben gittim, gördüm ve gördüğüme inanıyorum. Biraz sonra birlikte izleyeceğiz. Şimdi sizleri Ekvator'a götürüyorum. Hani şu dünyamızı ortadan böldüğü varsayılan ve hayali zannedilen çizgiye ve o çizgide geçen son derece gerçek bir olaya.
Iye tubabu yo ne baro. Jeli tɛ tugu maa langolo la. Tubabu yo.
Ça, c'est le, ça, c'est le griot, hein?
Iye.
C'est le griot.
Aa, aw kana don mobili kɔnɔ n'a ma wari di jelilu ma u ko kɛ lɔgɔ sɔngɔ ye a mɔgɔ lakale ma. Segi da yɛlɛ, segi kɔni da yɛlɛ, wari wari dɔɔni ma da la
Bilmem bu görüntüyü öyle uzun uzun izah etmeye lüzum var mı? Evet, işte oradayım. Ekvator'dayım. Dünyamızı boydan boya ikiye bölen o çizginin geçtiği yer işte tam burası. Önüm güney yarımküresi, arkam kuzey yarımküresi. Burası Nanyuki. Nanyuki deniz seviyesinden aşağı yukarı iki bin metre yükseklikte şirin bir e, Kenya kasabası. Ve dünyamızı ikiye bölen ekvator çizgisi işte tam buradan geçiyor. Ve işte tarihi an geldi. elli milyonun gözleri önünde Barış kardeşiniz kuzey yarımküreden güney yarımküre geçiyor. Bu kadar basit. Dünyanın neresine gidersek gidelim mutlaka bizleri bir sıcak dost karşılıyor. Şimdi güney yarımküredeki ilk dostumuzla tanışıyoruz. Jambo Billy. Jambo. Asante. Asante. Well, nice to meet you, Billy. You are my first friend in Southern Hemisphere.
Merhaba Billy. Benim Güney Yarımküresi'ndeki ilk dostum sensin.
Evet.
Okay, thank you. Asante.
Asante sana.
Asante sana. And the, uh, look, uh, what happened with this water thing?
Ee, öğrenciyken coğrafya öğretmenim hep söylerdi. Ekvatorda sular hareket değiştirir diye.
That I'm told that uh, water run clockwise, no, counterclockwise in north and clockwise in.
İşte e, kuzey yarımküresindeyken sular saat istikameti akarmış da güneydeyken e, saatin ters istikameti akarmış. E, nedir bu işin aslı?
But what is this, this story?
Bir anlatıversene.
Sort of prove that you are crossing the center of the world.
Bilimsel olarak ispatlanmıştır ki su burada hareket değiştirir.
Yeah. And what happened here?
Ama ekvatorda suda hiçbir hareket olmaz.
When it is the equator, instead of the equator, the water will go slowly, no moving
Dümdüz aşağı doğru akar, hiçbir hareket olmadan.
Just like that.
just like that.
Dümdüz aşağıya.
When we are in southern hemisphere, the water will go clockwise.
Şimdi güney yarımkürede ise saat yönünün tam tersine hareket eder.
Right.
And when we are go to the northern hemisphere, the water will go anti-clockwise.
Tam tersine. Ama kuzey yarımkürede suyun hareketi saat istikametindedir.
Counterclockwise, that's right.
And when we are in the center of the equator, the
Ekvator çizgisinde ise suda
Right.
water will fall down without any movement.
hiçbir hareket olmaz. Yani böyle sağa sola oynamadan dümdüz aşağı akar.
And here gone down.
In, in here, just like that.
Şöyle şöyle olmaz yani.
Yok, böyle böyle olmaz. <laughs>
Beautiful. <laughs> Thanks, thanks, thanks. Billy'nin anlattığı bu inanılmaz olayı mutlaka görüntülememiz gerekiyordu. Kendi üşenmedi gitti, iki kapıca su getirdi. Şimdi hakikaten burada göreceğiz. Su güney yarımküresinde nasıl akıyor, kuzey yarımküresinde nasıl akıyor.
Hadi bakalım Billy.
Okay Billy, go on.
Evet.
All right, all right.
We put the water.
Şimdi suyu döküyoruz.
It goes anti-clockwise.
Yes. Right.
Şimdi birazdan siz de göreceksiniz ki burada saat yönünün tersine hareket edecek.
Evet, gördüğünüz gibi su ve içindeki iki tane küçük saman çöpü saatin ters istikamete dönüyor.
Evet. Bakın. Şuradaki saman çöpü saat yönünün tersine hareket ediyor.
Güney yarımküresinde su akarken saatin ters istikameti bir küçük bir anafor meydana getiriyor. Dönüyor ve evet işte gözlerimizle görüyoruz. Benle beraber eminim elli milyon kişi görüyor. Güney yarımküresinde su saatin ters istikametinde akıyor ve işte çöp de onu gösteriyor. Wow, look at that Billy. Evet. Evet. It's unbelievable, isn't it?
Yes.
Ha.
Now we are in northern hemisphere.
Now, yeah.
Şimdi de kuzey yarımküreye geçelim.
Tamam.
No,
Bakın şimdi orada
Southern,
this is the south, south.
suyun hareketi tam
southern, southern hemisphere.
Now we take this and
Tamam.
tersine olacak.
we are going to see the
Yani saat istikametinde.
Hadi gidiyoruz, gel.
same thing again in North
Aman
Evet.
Hemisphere now. Come on.
başına dikkat et. Gel.
Evet.
Come on.
Gel.
Şimdi aynı şeyi burada yapalım.
Yes, it hold it out.
Tamam.
Yeah, yeah.
Gel bakalım.
Yes.
Yes.
Okay then. You can then.
Okay, okay. So I know.
Yine suyu döküyoruz.
Okay, gel. Evet, şu anda kuzey yarımküredeyiz ve suyu koyuyoruz. İki tane küçük saman çöpü var içinde.
Yeah, the water goes clockwise all the time.
Yes, it. İbareden. Evet, görüyoruz. Su hakikaten saat
Gördüğünüz gibi su saat istikametinde
You see the thing?
istikameti dönüyor.
hareket ediyor.
Evet. Şu kameramız yaklaşıyor. Bu saman çöpü gördüğünüz gibi saat istikameti dönüyor.
Yeah. Some has gone inside.
Yeah.
Bakın ben size dememiş miydim?
Hakikaten şuradan şuraya yarım metre geldik.
The water will stand.
Suyun hareketi tam tersine döndü.
No movement of the water.
Ama aşağı doğru
Right.
When you are at the center of the
da akmaya devam ediyor.
Okay.
shit.
Evet, gayet net görüyoruz. Saman çöpü saatin istikametinde kuzey yarımküresinde böyle dönüyor. Halbuki bir metre bir tarafta güney yarımküresinde ters istikamete dönüyordu. Evet, bu, bu müthiş tabiat olayını birlikte izliyoruz. Hey, it's unbelievable. And it's going. E, bu inanılmaz olayı gözlerimize gördük. Hakikaten işte yarım metre gidiyorsunuz. Su böyle dönüyor. Yarım metre beri gidiyor, su bu tarafa dönüyor. Peki merak ettik. O zaman güney ve kuzeyin tam birisi bu noktadan oluyor. Böyle what happened here, man?
Peki Billy buradan oluyor işte.
This, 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 this ultimate point.
Ekvator burası. İncecik bir çizgi.
Burada su hareket etmez.
No movement in the water.
No movement.
Etmez.
No movement.
Evet, hiçbir hareket olmaz suda.
Burada su hareket etmez diyor. You, you're right.
Eminsin değil mi?
Yeah.
Eminim.
Hadi.
Show, show it to us.
Hadi.
Come on.
Göster bakalım.
Evet, şu an tam kuzeyle güneyin tam ortasındayız. Koyduk. Burada hareket olmaz diyor bile.
No movement at all in the water.
Saman çöpü hiç hareket etmiyor.
İnanılır şey değil, hareket durdu. Hareket yok suda. Bu inanılmaz olayı birlikte görüyoruz. Kuzey ve güneyin birleştiği bu çizgi üzerinde, ekvator çizgisi üzerinde su hareket etmiyor. Sadece dümdüz aşağı doğru gidiyor. That's straight down.
Go straight far.
Su aşağı doğru akıyor.
Straight down, evet.
You see?
Evet. Yeah, put, put it back please. Put it, put it back.
E, tamam Billy, kabı yerine koy, saman çöpüne bakalım.
What, what, what are going to do the, the straws?
Evet.
Saman çöpleri de oynamıyor tabii. Hey man. Are you a magician or something?
Bana bak Billy, sen büyücü olmuyorsun, bak işte
No.
Because it's on the side
oynuyorlar.
E, saman çöpleri oynuyor ama sen parmağınla ittiğin için.
of the equator, the forces would go square.
Aslında kesinlikle hareket yok.
That's it. No movement.
Bak, hareket yok.
No movement.
Evet, gözlerimizle görüyoruz. Ekvatorda suda hiçbir hareket yok. Üzerine koyduğumuz o küçük saman çöpleri bile kıpırdamadan öyle kendi kendine duruyorlar işte. Görüyorsun, hiçbir hareket yok.
Hareket yok.
No movement.
Tam ekvator çizgisinde Billy'nin o inanılmaz gösteriyi bize yaptığı yerde bir de küçük köy var. Zaten Billy'nin köyü. Ben e, köylülere köyün adını sormak gafletinde bulundum. Bana nasıl yani dediler. Tabii ki Ekvator. Evet, işte burası Ekvator köyü.
Just to look, just to look my shop.
Sure, sure.
Yeah, you have a look. Yeah, yeah.
I, I'll have to, <laughs> don't, don't worry, don't worry.
You come, you come, you look.
<laughs> Yeah, okay. You look.
Yeah, you look. Yeah, look.
Yes, I'm, I'm shooting now.
Yeah. But you, you look.
No, not to the camera, not to me.
Yeah.
Well, here, like that.
I.
Ah, yes, of course.
<laughs> You look then. Yeah, this is my shop. You look, you look.
Yeah. Evet, inanılmaz gibi ama gerçek olan bu olayı görenler görmeyenlere anlatsınlar diye bir kez daha izliyoruz.